Benimki kapalı.
Yok, tavuk yeme. Sadece aşure.
Merhabalar sevgili izleyiciler. Yepyeni bir program olan Hayatın Tadı Tuzu programıyla karşınızdayız. Dün size sıvı tuzdan bahsetmiştik aslında ve bugün tekrar sıvı tuzla ilgili size bilgiler vereceğiz ve aramıza Mahmut Grup Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Küçükdoğan ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Ben de buradan herkese, ben de buradan herkese sevgiler, sağlıklar, iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum.
Evet, şimdi izleyenlerimiz merakla bekliyorlar. Mahmut Bey, dün altın su ve sıvı tuzdan bahsettik.
Evet.
Diğer adıyla Doktor Salt'tan bahsettik aslında. Dün ama hani kaynağı nedir? Sıvı tuzun e, nelere iyi gelir onlardan bahsettik ama açtık önünü sadece.
Evet.
Bugün hangi hastalıklara iyi gelir, faydaları nelerdir onlardan bahsetmek istiyoruz.
Tabii. Dün, dün genel manada, evet, dün genel manada bir bilgi verdik.
Evet.
Bugün E, yavaş yavaş tuzu açacağız. Yavaş yavaş tuzun kullanım alanlarını anlatacağız.
Evet.
Tuzun ne kadar kıymetli, değerli, insan için e, olmazsa olmaz olduğunu anlatacağız. Ama öbür taraftan da şu anda evlerde, sofralarda kullanılan tuzların Dünya Sağlık Örgütü tarafından kullanılmadığını biz de tavsiye edeceğiz.
Hı hı.
Onlar hakikaten kullanılmamalı. O kullanılan tuzların insan sağlığına ne kadar zararlı olduğunu hem gıda olarak hem de dış bedenimizde eğer kullanılırsa ki oralarda da çok büyük zararlı olduklarını anlatacağız. Ama gerçek ve doğal tuzsuz hayatın olmayacağını, akıl sağlığımızı ve beden sağlığımızı koruyamayacağımızı en ince noktalarına kadar anlatacağız. İnsanlarımızı aydınlatacağız, bilgilendireceğiz ve takdiri onlara bırakacağız ve kullanan insanların da hayatlarında bir dönüm noktası, ha, e, sağlıklarında bir dönüm noktası olduğunu kendileri yaşayarak görecekler.
Evet Mahmut Bey, merakla bekliyoruz zaten böyle değerli bilgilerinizden faydalanmayı.
Evet.
Özellikle dün bizim programımızdan sonra bana çok soru geldi Mahmut Bey. Özellikle tansiyon hastalarından geldi. Öncelikle tansiyon hastalarından başlayalım mı?
Evet. Tabii yani bu soruları çekinmeden direkt canlı yayına, size, bize, bizim vereceğimiz telefon numaralarına yöneltebilirler.
Evet. Evet.
Şu anda dünyanın yarısı tansiyon hastası.
Evet.
Dünyanın yarısı. Sebebi işte tıp aleminin kullanmayın dediği bozulmuş, tuz olmayan ama e, biz tuz zannettiğimiz, tuz bellediğimiz tuzlardır. Onlar insan sağlığını tehdit eder ve en e, evvela sağlıkta bozulan yerde böbreklerimiz ve tansiyonumuz, tansiyon hastası oluruz. Böbreklerimiz rahatsız olur ve tansiyonumuz yükselir.
Evet.
İşte şu anda ben inanıyorum ki dünyanın yarısı tansiyon hastası. Hatta tansiyon yaşı, tansiyon hastalığı yaşı yirmili yaşlara, yirmili yaşların altına kadar düştü.
Maalesef.
Herkesin cebinde bir hap, o hapı alıyor, on iki saat tansiyonunu organize ediyor ve ondan sonra o hapın tesiri bitiyor, on iki saat sonra bir daha alıyor.
Evet.
Bu e, tansiyonu dengelerken de vücutta birçok organizmayı bozuyor. Mesela en evvela en başta kalbi bozuyor.
Evet, çok önemli.
Çünkü o hap kalp ritmini yavaşlatıyor. O hap, o hap aldığımız hap damarımızın genişlemesini ve daralmasını sağlıyor. Aslında e, damarların genişlemesi ve daralması otomatik olarak bünye kendi kendine onu organize ediyor. Ama biz bunu hap vasıtasıyla yaptığımız için damarlarımızda e, o daralmalar ve büzüşmeler sonrasında problem haline geliyor.
Hı hı.
Kalp de aynı şekilde ve bir başka çok yan tesirleri var. Şimdi doğal sıvı tuzu aldığı zaman doğal sıvı tuz insan organizmasındaki kalp ritmini ve e, tansiyonunu otomatik olarak ayarlıyor zaten.
Evet.
Doğru yere getiriyor. Bir daha bu ritim, bu ayar bozulmuyor. Regülatör görevi görüyor. Hani evimizde regülatör vardır veya bir cihazda E, voltaj yüksek de gelse düşük de gelse onu normal seviyeye getirir. Aynen tuz da e, tansiyonu regülatör görevi yaparaktan yüksek olanı aşağıya, aşağı olanı da yukarıya çıkartıyor.
Evet.
Ne kadar bir zaman, ne kadar bir zaman? Bir ay gibi bir zamanda bu regülatör görevini yerine getiriyor. Hele iki ve üç ay gibi bir zamanda tamamen tedavi ediyor ve ka-, e, tansiyon riski adeta ortadan kalkıyor. Yalnız devamında gene sıvı tuzu e, gıda olarak kullanmak kaydıyla. Onun yerine başka bir tuz kullanmayacak. Yani şu anda sofralarımızda kullanılan bütün tuzlar, Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, yasakladığı gibi, kullanmayın dediği gibi biz de diyoruz ki kullanmayın.
Evet.
Kullanırsanız tansiyon hastası olursunuz. Birçok hastalıkların, hemen hemen bütün hastalıkların anasıdır. Dolayısıyla bizim tavsiye ettiğimiz doğal olan sıvı tuzu kullandığınız zaman bir daha cebinizde tansiyon hapıyla gezmezsiniz ve tansiyonla ilgili hiçbir probleminiz kalmaz.
Kesin. Evet.
Tansiyonunuz düzelince zaten sağlığınız da düzelmeye başlar.
Evet. Peki istedikleri kadar tüketebilirler mi bunu Mahmut Bey?
İstedikleri kadar tüketebilirler.
Evet.
Yalnız bir şartla, günlük sıvı ihtiyacının yüzde doksanını su almak kaydıyla.
Evet. Kaydıyla.
Bir insanın günlük su ihtiyacı asgari bir buçuk litre ile üç litre arasında değişir. bir buçuk litre ile üç litre arasındaki değişen nedenler ve etkenler vardır. Bir, insanın yaşı.
Evet.
İki, kilosu. Üç, mevsimi. Dört, yaptığı iş. Bunlara göre değişir. Yani e, kilosu işte altmış yetmiş, elli altmış kilo olan bir hanım evde, klimalı bir ortamda, kış ortamında neyse oturuyorsa bu insanın fazla suya ihtiyacı olmayabilir.
Hı hı.
Bu bir buçuk litrelik suyla ihtiyacını karşılayabilir. Ama kilosu yüz kilonun üzerinde, yaptığı iş ağır, klimalı bir ortam değil, yaz ortamı. Dolayısıyla bu insanın günlük üç litre civarında su içmesi lazım.
Evet.
E, vücudumuz iki şeyi depolayamıyor. Birisi su, birisi de mineral. Mineral dediğimiz, biz buna tuz diyoruz da aslında tuz demeyip mineral desek e, yeridir.
Evet.
Çünkü seksen dört mineralden oluşuyor. Ama biz buna tuz demişiz. Yemeklerimize tat tuz da verdiği için tuz deniliyor. Aslında tamamen bir mineral yumağı.
Mineral. Evet.
seksen dört mineralden oluşuyor. E, doğal hiçbir gıdada seksen dört mineral yoktur.
Hı hı.
Şimdi işin başka bir tarafı, mineral demişken şurayı da açalım. İnsan organizmasında da seksen dört mineral vardır. İnsan seksen dört mineralle yaşar. Bu mineraller eksik olduğunca mineral ihtiyacını gene tuzdan karşılarsınız.
Evet.
Bir, su depolayamıyoruz. İki, tuz depolayamıyoruz. Yani günlük ihtiyacımız olan Tuzu ve suyu karşılamak mecburi, yani dışarıdan almak, takviye etmek mecburiyetindeyiz.
Karşılayamıyoruz aslında. Evet. Hı hı.
Evet, insan bedeninin yüzde yetmiş altısı su, yüzde ikisi de tuz. Eksilen mineralleri günlük almak mecburiyetindeyiz. Eksildiği zaman sağlık problemimiz ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani gerek mineralde ve gerek suda. Hem mineral ihtiyacımızı, günlük ihtiyacımızı takviye etmek mecburiyetindeyiz. Günlük su ihtiyacımızı da takviye etmek mecburiyetindeyiz. Bu çizdiğimiz skala, bu çizdiğimiz tablo nedir? Bu tablo sağlıklı bir insanda olması gereken tablodur.
Evet.
Efendim ben işte su içmiyorum. İçmezsen yarın sağlığın bozulur demektir. Efendim ben tuz almıyorum.
Evet.
E, almazsan sağlığın bozulur demektir.
Evet.
Şimdi çünkü e, organizma temizliğini, vücut temizliğini, vücut iç temizliğini tamamen suyla yapar. Yani evde hanım e, çamaşır temizliğini suyla yapar, bulaşık temizliğini suyla yapar, ev temizliğini, yer temizliğini suyla yapar ve kendi beden temizliğini gene suyla yapar.
Evet. Evet.
Organizma da iç temizliğini suyla yapıyor.
Suyla yapar.
Peki bu sular nerede bulunuyor? Yani bir yerde bir depo falan. Evet, insan organizması biliyorsunuz atomlar, moleküller ve hücrelerden oluşur.
Oluşuyor.
Hücreler olarak konuşacak en büyük parça hücreler olarak konuşacak olursak insan organizmasında yüz trilyon civarında hücre var.
Evet.
yüz trilyon. Düşünebiliyor musunuz? yetmiş kiloluk bir insan, yüz kiloluk bir insan yüz trilyon parçacıktan oluşuyor. Bunu moleküle ve atoma e, e, indirgesek kaç katrilyon çıkar. Dolayısıyla hücrelerimizin içerisinde hücrelerimizin içerisinde su var. Hücrelerimizin içerisinde su bize sağlık, e, sağlık demektir. Sağlığı aşılıyor demektir.
Evet.
Hücrelerimizin içerisine de bu yüz trilyon hücrenin içerisine su girebilmesi için de, su girebilmesi için de tuza ihtiyaç vardır.
Evet.
Tuz anahtar bir kelimedir. Tuz bir anahtardır. Tuz olmadığı müddetçe su hücrelerimizin içerisine giremez ve biz de sağlıklı olamayız. Sağlıklı olmanın birinci şartı organizmada doğal tuz ve beraberinde içmiş olduğumuz günlük ihtiyacımız, sıvı ihtiyacımızın yüzde doksanı su dedim ya, suyla karşılayacağız. Su ve tuz ikisi beraber çok kıymetli bir şey ama ikisi de başlı başına e, e, olmuyor.
Evet.
İkisi mutlaka beraber olacak. Beraber olduğu zaman hücrelerimizin içerisine giren su bize sağlığın başlangıcı ve sağlıklı olmanın ilk adımları demektir. Sağlıklı olmak istiyorsak bu. Şimdi buradan tansiyona tekrar dönecek olursak, ülkemizde hakikaten e, bilen veya bilmeyen, bilen veya bilmeyen insan tansiyonu efendim on beşlerde yirmilerde geziyordur ama farkında değildir.
Çok ciddi derecede. Evet. Bilmiyordur. Evet.
Veyahut da aşağılardadır. Büyük tansiyonu sekizlerde, dokuzlarda, yedilerde gezen insanlar var. Farkında değildir. Farkında olanlar ve farkında olmayanlar inanıyorum ki yarı yarıyadır.
Evet.
Yarı yarıyadır. Yani Türkiye'de yarı yarıya tansiyon insanımız var.
Doğru söylüyorsunuz.
Sebebi Yanlış kullandığı tuzlardır. Esas sebebi de doğru tuzu almamasından kaynaklanıyor. Doğru tuz, dünyada tek doğru tuz bu.
Evet.
Peki başka kaya tuzları da var. Onlar doğru değil mi? Evet, onlar doğal tuz. Fakat tabiat şartlarından ötürü bugün onları da kullanmak ciddi manada tehlikeli ve mahsurlu. Onu da
Özellikle doğal tuzları açmanızı rica edeceğim. Çünkü dünkü sorularımızda bu da vardı Mahmut Bey.
onu da anlatayım.
Doğal tuz, evet.
Doğa, doğal tuz, dünyamız yüz elli yıldan bu tarafa yüz elli yıldan bu tarafa hava kirliliği olarak had safhada ve her geçen günde yarın bugünkünden daha kirli olacaktır.
Hı hı. Evet.
Yarın hava bugünkünden daha kirli olacaktır. Bir sonraki günde ondaki günden sonra kirli olacaktır. Çünkü dünyadaki sanayileşme her geçen gün artıyor ve fabrikaların bacalarından çıkan zehirli gazlar artıyor. Ve dün işte Volkswagen'le ilgili bir, bir haftadan bu tarafa dönen bir hikaye var. Volkswagen'in egzozlarından çıkan gaz çıkması gerekenin kırk mislisi. Volkswagen mi? Diğer araçlar da böyle.
Evet.
Hepsi yani bu gazı dünyaya salıyorlar. Dünyaya salınca hava kirleniyor. Peki hava kirlenince tuzla ne alakası var? Çok alakası var.
Evet.
Tuz bir iletken. Hem çeker hem de iletir. Yani havada bulunan e, rutubeti ve nemi kendi bünyesine toplar.
Evet.
Rutubeti, nemi kendi bünyesine toplarken havada bulunan biraz önceki saydığımız radyasyonu, karbondioksit, karbon monoksidi, kükürdü, zehirli gazları, araba egzozundan çıkan, içtiğimiz sigara, bütün kimyasalların tamamını toplar.
Bütün kimyasalları aslında. Evet.
İşin garip tarafı ya benim ülkemdeki hava temiz, bana ne diyemezsiniz. Çünkü havada sınır yok.
Evet.
Buradaki içtiğimiz bir sigara dumanı dünyanın öteki ucuna kadar gidebilir.
Gidebiliyor.
Çünkü hava yoluyla biliyorsunuz gazlar ve dumanlar gidebiliyor. Dolayısıyla tuz açıkta bulunduğu müddetçe havada olan her şeyi kendi bünyesine toplar.
Evet.
Biz bunu gözlerimizle görme imkanımız yok. Elimizle hakikaten bunun içerisinde radyasyon, kimyasal var mı diye görme imkanımız yok. Zaten çıplak gözle baktığımızda havada hiçbir şey göremiyoruz. Ama bu havada asılı vaziyette bu saydıklarımızın hepsi var.
Evet.
Dolayısıyla tuzun karakteri icabı bünyesine toplayınca, rutubeti çekince onları da beraber topluyor ve doğal diye bildiğimiz kaya tuzu, efendim deniz tuzu, göl tuzu ve şu anda meşhur Himalaya tuzu, bunların hepsinde bunlar var.
Hepsinde var.
İkinci bir şey, e, katı tuzlarda, bu tuzların, katı dediğimiz tuzların tamamında ağır metaller var.
Hı hı.
Kimse benim tuzumdaki ağır metal sayısı standartların içerisinde diyemez. Çünkü hiçbirisinin tahlili yok. Tahlili olsa bile şunda böyleyse bir başka tuzda e, netice farklı olabilir. Dolayısıyla şu anda bizim yaptırdığımız tahlillerde ağır metal oranı çok ciddi oranda yüksek. En başta civa var.
Civa var en başta.
Evet.
Arsenik çıkıyor bugün tuzlarda. Bugün hastalıkların birçok sebebi de tuzda bulunan havadaki veyahut da kendi e, kaynağından elde edilen ağır metaller insanlara büyük rahatsızlık veriyor. Sonra bu tuzlar işlendiği zaman, biliyorsunuz işlendiği zaman üzerine onlarca kimyasal madde katılıyor ve rafine edilince de içerisindeki bütün mineraller ölüyor.
Evet.
Ölmüş bir minerali almış oluyoruz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani hani ölü eti derler ya, adeta ölmüş bir içerisinde mineral olabilir ama ölüdür, bunları alıyorsun. Bunların insan sağlığına o kadar büyük zararı var ki hiç size bir faydası yok. Sadece orada acı bir tuzun tadı kalıyor. İçerisinde canlı, insana faydalı olan hiçbir mineral kalmıyor.
Hiçbir şey. Evet.
Bizim tuzumuz binlerce, evet,
Evet, şimdi buraya gelmeden önce Mahmut Bey hemen söylemek istiyorum. Peki izleyenlerimiz sıvı tuza nasıl ulaşabilirler? Hemen telefon numaramızı biz verelim.
onu o numaralarımızı verelim.
Evet.
Bir de e, ekran altından mütemadiyen eğer numaralarımız ve şeyimiz geçerse biz konuşurken de e, orayı arayıp e, bizim merkezimizden bu bilgileri alabilirler.
Evet. Evet. Ben şimdi bilgilendirmeyi vereceğim.
Bu bilgileri, evet, bu bilgileri ben de vereyim, siz de verirsiniz.
İçerideki rica, rejideki arkadaşlardan da rica ediyoruz. Evet.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört w w w nokta sivituz nokta com'dan,
Evet, sevgili izleyenlerimiz, telefon numaralarımızı da ekranda gördünüz. Ben de sizlere tekrar edeyim.
evet.
Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört. Web adresimiz w w w nokta sivituz nokta com'dan sıvı tuzumuza ulaşabilirsiniz diyoruz.
Evet, hem buraya ulaşabilirler hem de e, oradaki arkadaşlardan farklı soruların canlı cevabını alabilirler.
Evet. Evet.
Hem de o sitede benim televizyonlarda, radyolarda ve gazetelerde yüzlerce hemen hemen her konuyu anlattıklarım var. Oradan da ayrıca ilgililer dinleyebilirler.
Evet.
İlgililer dinleyebilirler.
Buradan da kendilerine belirtmiş olduk.
Orada çok farklı, çok kıymetli bilgiler var. Ama burada biz o bilgileri tekrar tekrar bir daha canlı olarak vereceğiz ve veriyoruz. Ee, buna yirmi dört saat ulaşabilirler. Zaten ulaşıldığında eğer dönülmüyorsa orada santral yoğundur.
Ulaşabilirler. Evet.
Telefon numarası gözükeceği için oraya tekrar arkadaşlarımız o numaraya, o numaraya tekrar döneceklerdir.
Kesinlikle bu numaradan ulaşabilirler hemen. Evet.
Ee, aramalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, bu arada zaten zamanımız da daralıyor Mahmut Bey.
Evet.
Biz bu arada aslında e, bahsedelim sıvı tuzdan da, hem gösterelim, şöyle tuzluklarımızı gösterelim.
Tabii bunu ben bir anlatayım.
Evet.
Şimdi bu telefon numaralarından görüştüklerinde arkadaşlar şunu ta- şey yap- önereceklerdir. Bizim bir setimiz var.
Evet.
Setimizin büyüklüğü şu. Böyle bir e, kolinin içerisinde. Bu kolinin içerisinde bir tane bu bag-in box diye tarif ettiğimiz önünde sebil tarzı çeşmesi olan bir ürünümüz var. Bu çeşme niye? Şunlar bittiği zaman bu çeşmeden dolduruyorsunuz.
Çeşmeden. Evet.
Bunlar tuzluk şeklinde çeşmeden doldurabiliyor.
Evet.
Bunun tamamı e, koli dahil dokuz kilo üç yüz elli gramlık bir ürün e, buradan seyircilerimize gelecektir. Gelen ürünün içerisinde bir tane bundan var.
Evet.
Bu bizim bag-in box e, bittiği zaman e, evde bir depo gibi.
Yemeklerde hanımlar kullanması için böyle yedi yüz elli C C'lik efendim e, aşağı yukarı bir kiloya yakın tuz var. Bunu hanımlar şöyle kullanacaklar. Onun tarifini bir yapayım. Bu bakın böyle orijinal çıtır çıtır açılıyor.
Evet.
Kapağını açacağız böyle. Açtıktan sonra şu yağ şişesi gibi bir kapağımız var.
Yağ şişesi gibi aslında. Evet.
Bunun içerisinde de görüyorsunuz yağ şişesi gibi tuzun birden akmaması için bir tıpası var.
Tıpası. Evet.
Ölçek olarak şunu kullanmalarını tavsiye ediyoruz. dört kişilik bir aile atıyorum. Bunu buradan böyle dolduracak. Doldurduktan sonra yemeğine koyacak. Bir ölçek veya iki ölçek.
Evet.
Şöyle ki bazı insanlar çok baskın yiyorlar, fazla tuzlu.
Evet.
Bazı insanlar az tuzlu yiyorlar, alışkanlıkları öyledir. Onun için tercihleri kendilerine bırakıyoruz. Bunu bir kapak, iki kapak şeklinde değerlendirebilirler. Ee, yani tuzu koyduktan sonra eriyik halde olduğu için bu eriyik halde hemen tadına baktıklarında yemek piştiği zaman da aynı tadı alacaklardır.
Alacaklar. Evet.
Do- dolayısıyla bunu böyle e, yemeklerin içerisine koyacaklar. Bu bittikten sonra bu ölçek olarak bu kabı kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Ölçek olarak da kullanabilirler. Evet.
Ee, tuzun ağzı açık kalmamalı. Açık ağzı kaldığı zaman havayla temas eder, kristalleşir ve o anlattığımız sakıncalar doğar. Tuzun ağzı mutlaka böyle tekrar işi bittikten sonra kapanmalı.
Kapalı kalması gerekiyor.
Şimdi bunu yemeklerde hanımlar kullanacaklar. Burada diğer ürünlerimizi de anlatalım. Diğer ürünlerimiz de şöyle.
Çok pratik aslında tuzluklarımız.
Bu çok pratik. Evet.
Evet.
Bunu sprey tuzluk olarak yaptık. Şöyle ki yani bir salatanız var veya yemeğe ilave tuz yapmak istiyorsunuz. Şu anda ekranda gözüküyordur tahmin ediyorum. Böyle yemeğe sprey yapar gibi yapıyorsunuz.
Evet. Fıs fıs şeklinde. Evet.
Yemekleriniz işte ilave tuzlar, salata, balık, et, efendim e, biliyorsunuz tavuk.
Evet.
Tuz atıldığı zaman erimez. Ama bunu aldığı zaman bu bir sos gibidir.
Evet.
Balığın üzerinde, tavuğun üzerinde, etin üzerinde yayılır. Salatanın üzerinde salatayı asla yeşilliklerini öldürmez, soldurmaz.
Bu çok önemliydi.
Hiç öldürmez ve gerçek tuz tadını burada alırsınız.
Evet Mahmut Bey. Evet.
Yani bir salata yapın, bir yiyin. Bugüne kadar yediğiniz salatalara eyvah bir salata yememiş dersiniz.
Evet.
Yani o kadar yemeğe raiha ve tat katıyor. Şimdi birincisi bu. İkinci bir de bunun yanında alışkanlığımız olan damlalıklar var.
Evet.
Bunu da damlalık olarak yaptık. Şöyle üstünde bir kapağı var. Bu kapağını yapıyorsunuz. Bu ucundan küçük bir kesiliyor. Kesildikten sonra böyle damlalık olarak da kullanılabiliyor. İsteyen sprey, isteyen damlalık olarak kullanılıyor. Şeyin, e, bu şeyin içerisinden e,
Şimdi özellikle seyircilerimiz merak ediyorlar Mahmut Bey, fiyatımız nedir diye.
bu, bu, bu setin içerisinden bir, bir tane bundan, iki tane bundan, iki tane de bundan çıkıyor. Dolayısıyla bir, iki daha, üç, iki daha, beş parça bir ürün çıkıyor. Kargo, K D V dahil Türkiye'nin neresinden istenirse istensin bunu altmış dokuz liraya gönderiyoruz.
Evet, çok gerçekten çok cüzi bir rakam.
altmış bugün, bugün evet Avrupa'da altın, beyaz altın suya tabir edilen Bu tuz İspanya'da, internete girsinler görsünler, şu büyüklükte, hatta bundan birazcık daha küçüktür.
Evet.
Onlarınki yüz cc, bu yüz elli cc. yüz cc'lik bir ürünü kırk dokuz elli euroya satıyorlar. Bu o kadar kıymetli, o kadar değerli.
Evet.
Biz bunu, ben bu ülkenin insanıyım. Biz bunu kar ve ticari amaçlı yapmıyoruz. İnsanlar baktık gördük ki kırılıyor hastalıktan. Hastalıktan kurtulmanın araştırdık, geliştirdik ve hastalıktan kurtulmanın yolu buradan kaynaklanıyor. Tuzu ve suyu almazsanız ne yaparsanız yapın sağlıklı olma ihtimaliniz çok zayıf. Yarın mutlaka bir problemle, ciddi bir problemle karşı karşıya kalırsınız. Onun için fiyatını çok komik altmış dokuz lira gibi bir e, rakam tuttuk. E, bunu alıp kullanmalarını çocuklarının, bebeklerinin, büyüklerin, yaşlıların, herkesin kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Kullanması gerekir.
Yani bundan sonraki programlarda çok şey anlatacağım. İnan bir an önce alıp evlerinde bulunsun ki anlattığım noktaları kullansınlar. Şu anda ülkenin yarısının da ağrısı, sancısı ve sızısı var.
Evet.
İnsanlar ağrılarını ve sancılarının, sızılarının gitmesi için ağrı kesici alıyorlar. Ağrı kesici bir çare değil. Ağrı kesici ağlayan bir bebeğin ağzını kapatırsınız, susturursunuz. O çocuğun karnı doyar mı? Bebek, bebek niye ağlar?
Evet.
Karnı aç olduğu için ağlar. Ağzını kapatma, onun ağzına mamasını ver. Mamasını aldığı zaman zaten susacak. E şimdi vücudumuzda da organizmamızda da ağrı ve sancı varsa, ama sebebi belli olmayan ağrı ve sancı. Bir darbe olmuş, bir travma olmuş, bir yere vurmuşum, bir yerin kırılmış, bir yerin kesilmiş. Tabii ki orası ağrıyacaktır. Ona benim şeyim yok.
Evet.
Dişini çektirmişsin. Ama hiçbir sebep yokken bir yerlerini ağrıyor. İnanır mısınız? Sebebi organizmanızda en evvela doğal tuz yok, sonra da su yok.
Su yok. Evet.
İkisi beraber olduğu zaman ağrın, sancın, sızın otomatik kesilecektir, tedavi olacaktır. Yani bebeğin ağlamasının arkasında eğer yemeğini verirsen, mamasını verirsen susacağı gibi bedenin de sen hücrelerin içerisinde mamasını verdiğin zaman ağrın otomatik kesilecektir. Şu anda yüzlerce insan televizyon kanallarından ağrı kesici falan satıyor, merhem krem satıyor.
Evet.
İnanır mısın? Hepsi uyuşturucu. O an için orayı uyuşturuyor ama ağrı içeride duruyor. Yarayı tedavi etmiyor. İki tane şey anlattık bugün. Bir tansiyonla ilgili anlattık. İki ağrıyla ilgili anlattık. Ağrının ve tansiyonun e, birinci ortadan kalkma sebebi doğal tuz olacak ve beraberinde suyunu içeceksin. İkisi de otomatik olarak bir daha olmayacak ve çok kaliteli bir yaşam e, içerisinde olacaksın.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, sevgili hanımlar, duydunuz Mahmut Bey'i de tuzluklarımızı raflardan kaldırıyoruz ve sıvı tuza ulaşıyoruz. Sıvı tuza ulaşmanız için de telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dörtten bizlere ulaşabilirsiniz. Web adresimiz w w w nokta sivituz nokta com'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, biz tekrar böyle bir tuzluklarımıza bakmak istiyoruz.
Evet.
Şu anda da izleyicilerimizden yoğun talep var. Tekrar fısfısı görmek istiyoruz aslında Mahmut Bey.
Evet. Fıs fıs buyurun.
Evet.
Şöyle.
Buyurun bir de siz sıkın.
Evet. Evet, çok gerçekten çok pratik, bu şekilde kullanabiliyoruz.
Burada da var. Buradan da alalım bir tane. Sizdeki siyah, bu da beyaz.
Evet.
Tabii beyaz var, siyah var.
Farklı şekilde üretilmiş sadece, evet.
Bir de e, sebze meyve olan var.
Hı hı.
Bunun üçü de aynı. Üçünün de içerisindeki ürünler aynı. Ama aksesuar olarak işte kimisinin evinde beyaz porselen gibi, kimisinde siyah, kimisinde böyle sebze gibi.
Kimisinde de bu şekilde, evet.
Ama üçünün içerisindeki ürün hepsi aynı. Bakın böyle çok pratik, çok konforlu, çok keyifli e, kullanım şeysi olan, zevkle insan çorbasına, tabii çorbasına zevkle sıkıyor, salatasına zevkle sıkıyor, tavuğuna, etine, tavukta, ette ve balıkta sos tesiri yapıyor.
Gerçekten çok pratik tuzlarımız da, evet. Özellikle.
Biliyorsunuz tavuk, et ve balık sulu bir gıda olmadığı için üzerine tuzu, o kalın tuzu kullanmayın dediğimiz tuzu koyduğun zaman üzerinde duruyor böyle.
Evet.
O sana bakıyor, sen ona bakıyorsun ve yerken de ağzında çatır çutur bir takım sesler yapıyor.
Duruyor, evet. Maalesef.
Ama bunu koyduğunda çok özel böyle raiha ve balık içine çekiyor, et içine çekiyor, efendim tavuk içine çekiyor ve çok özel, hele salatada bir bambaşka oluyor. Yemeklerin tabii gerçek ve reel tadı çıkıyor yemeklerin.
Evet.
İnanır mısın? E, kim bunu kullanıyorsa ağız damak tadımız değişti ve yemeklerimizin tadı değişti diyorlar. Çünkü evlerinde kullandıkları tuz zehir kadar acı. Şu anda denesinler, ağzına koysunlar. Ne kadar acı, ne kadar zehir. Ya biz bunu yemeğimize nasıl koyuyoruz diyecek kadar acı ve zehir.
Evet.
Belki insanlar hiç direkt tuzu tatmamış, denememiş olabilirler. Bizim tuzla buluştuklarında, bizim tuzla böyle denesinler ağızlarına. Böyle bir sıksınlar. Ne kadar, tabii ondan sonra da buz gibi bir su içsinler.
Ondan sonra su içsinler, evet.
Suyun tadına varsınlar ve su o zaman bir meşrubat ve beden o zaman suyu istiyor işte. Yani bu tuzu aldığınız zaman böyle aldığınız zaman beden arkasından su istiyor ve su o zaman çok güzel bir meşrubat oluyor.
Evet.
Diğer e, sanayi içecekleri, gazlı içeceklerin hepsini hayatlarından çıkarsınlar insanlar.
Evet.
Suya yönelsinler. Su sağlıktır, su hayattır, su kalitedir. Tabii tuzla birlikte. Sıvı tuzla birlikte.
Evet, çok teşekkür ederiz Mahmut Bey.
Evet.
Programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Tekrar bir daha söyleyelim. Bu paket, bu setimiz dokuz kilo üç yüz elli gramlık bu set altmış dokuz liraya K D V kargo dahil.
Evet.
Türkiye'nin neresinden sipariş edilirse edilsin Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Yurt dışına da gönderiyoruz. Tabii oranın ülkelere göre kargo bedelleri var. Onu da bizim e, merkezimizden öğrenebiliyorlar. Onlar her ülke için ayrı bir kargo bedeli var. Onu söylüyorlar. Artı bir kargo bedeli.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı haftalar, sağlıklı günler ve Allah hayatımızın tadını tuzunu bozmasın, ağzımızın tadı tuzu da eksik olmasın diyorum.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz.
Bunlar bizim sloganlarımız.
Evet, çok güzel.
Evet.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.